Boğazda yanma ve ağrı varsa, hasta olacağınızı hissediyorsanız öncelikle bakın bir fincan sıcak su. Akabinde 2 yemek kaşığı bal. Hemen balımızı döküyoruz. Hemen balımızı da döktükten sonra 2 yemek kaşığı olmazsa olmaz mide dostu, boğaz dostu, mikropları öldüren sirke. Ben elma sirkesi şimdilik tercih ettim ama siz alıç sirkesi olabilir, sarımsak sirkesi olabilir, fark etmez. O sirkeyi de dökün o sıcak suya. Ardından bir tutam tarçın, sopa tarçın veya tahta tarçın diye de adlandırılabilir. Onu içine bırakıyoruz. İsterseniz toz tarçın da koyabilirsiniz. Ve olmazsa olmaz limon, mikropların baş düşmanı efendim. Boğaz ağrılarına, gıcıklarına, öksürmeye son. Ama biz bunu kafamızdan uydurmuyoruz. Bu karışımı İbn Sina efendim tarafından keşfedildiği biliniyor. Eğer bunu içerseniz evelallah boğazınızda hiçbir sorun olmayacak. Yanımda kaşık yok ama işte o tahta tarçınla da karışımı karıştırıyorum sıcak suyla. Hafif tabii demlenmesi gerekiyor. O tarçının özü de yayılacak içeceğimize. Mis gibi. İçin yaklaşık 5-10 dakika sonra ne öksürük kalır ne gıcık.